İ B B şirketlerinde işe alınan Şafak Duran iki bin on altı yılında P K K K C K terör örgütünün kırsal alanına Diren Amara kod adıyla katılım yaptı. on beş Ocak iki bin yirmi bir tarihinde gözaltına alındı. İşlemleri akabinde serbest bırakıldı. Ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda çalışmaktayken o katılımı tespit edildi. Başka bir işlemden gözaltına alındı. Sonra katılımı tespit edildi. Katılımı tespit edildiyken İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalışırken yakalandı. Kim bu? Şafak Duran. Devam edelim. Serbun Yurtsever. İsper İstanbul Personel Yönetimi A Ş'de ev cihazları teknikeri. Yani benim evimin cihazlarına gelebilecek bir adam. Öyle mi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden? Gelebilir mi? Sizin evinizin cihazlarına gelebilir mi İstanbul'da oturuyorsanız? Gelebilir değil mi? iki bin on dört yılının başında Irak'ta faaliyet göstermek üzere P K K K C K terör örgütünün kırsal alanına katılım yaptı. Sonra peşmerge güçleri yakaladılar, teslim oldu ve örgütün gençlik yapılanmasıyla birçok legal ve illegal faaliyet tespit edildi. Belediyeye girdi. on yedi Ağustos iki bin yirmi ikide de Yunanistan'a geçti. Oradan bize demediği kalmadı. Peki bu nerede çalışıyordu? Bu benim İstanbul'da oturduğum eve gelecek değil mi? on altı milyon İstanbullu bu adama teslim. Öyle mi? on altı milyon İstanbullu diye konuşuluyor. Peki Fikri Karabulut, Boğaziçi Konut Hizmet Yönetim İşletmesi A Ş'de temizlik görevlisi. Ve bunun görevi ne? Bu da iki bin on dört yılında P K K K C K kırsala katılmış. Peki ne yapacağız şimdi biz bunları? Ömer Keleş, İstanbul Ağaç Peyzaj Eğitim Hizmetleri ve Hayvanat Bahçesi İşletmeciliği Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nde çamaşırhane elemanı olarak çalıştı. Bu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde. Nuri Çiçek, İsper, İstanbul Personel Yönetim A Ş'de mezar kazma işçisi. Allah muhafaza. İbrahim Doğan, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Ağaç Peyzaj Eğitim Hizmetleri ve Hayvanat Bahçesi İşletmeciliği Sanayi ve Ticaret A Ş'de beden işçisi. Muharrem Kılıç, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda itfaiye eri. Bunlar kim? Dağdakiler. Dağda var dağda, merak etmeyin. Bu kısmı bunlar. Şimdi ben bir kısımlarını söylüyorum. İ B B şirketlerinde işe alınan sözde değer ailelerinin mensupları. Yani biz o zaman görevimizi yapmayalım. Bu işlerin peşinden gitmeyelim. Terör örgütüyle mücadele etmeyelim. Evlatlarımız niye şehit oluyorlar? Niye gazi oluyorlar? Ne güzel. H D P K K ile anlaşılsın. Her türlü işlem yapılsın. Biz de aval aval bakalım. O zaman ahmak oluruz. Bunu çok net söylüyorum. Çok açık bir şekilde söylüyorum. O zaman görevimizi suistimal etmiş oluruz eğer aval aval bakarsak. Abdülmenaf Sevgin, İstanbul Büyükşehir Belediyesi beden işçisi olarak çalışan Abdülmenaf Sevgin, erkek kardeşi İdris Sevgin bin dokuz yüz doksan dokuz yılında, kız kardeşi Şükran Ateş iki bin on yılında P K K K C K terör örgütünün kırsal alanına katıldı. Bu ne tesadüftür ki İmamoğlu belediye başkanı olduktan sonra da İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne alındı. Tesadüf. Sözde değer ailesi dediğimiz P K K'nın kırsal alanda ölen veya kırsal alanda katılanlardan işe birinci derecede akrabaların alınmasının örneği. Devam edelim. Özer Doğaner, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde şehir plancısı olarak çalışan Özer Doğaner'in kız kardeşi Evin Doğaner iki bin on beş yılında P K K K C K terör örgütünün kırsal alanına katıldı. Günümüz itibariyle terör örgütünün kırsal alanında aktif olarak silahlı olarak faaliyet yürütmektedir. Negrin Velat Kod adlı Evin Doğaner. Mazlum Şimşek, kardeşi Selim Şimşek iki bin on dört yılında P K K K C K terör örgütüne katıldı. Sabahleyin bunları açıklasaydı, deseydi ki ya biz bunları yanlışlıkla aldık. H D P'nin İstanbul İl Başkanlığı teklif etti. Yanlış teklif etmişler.
Deseydi veya H D P P K K'nın üst düzey yöneticisi teklif etti deseydi, sadece alnını sıkıştığı için selpak mendiliyle silmeseydi. İnsanlara iftira atmak kolay bir iştir. Ama gerçekleri konuşmak zor bir iştir. Bu ülke terörle mücadele ediyor. Biz bu ülkenin terörle mücadelesini yapanlara borcumuzu, şehitlerimize, gazilerimize borcumuzu ödeyemeyiz. Onlar öderler. Nasıl olsa büyükelçiliklerle, büyükelçilerle balık yiyerek öderler. Onlarla kirli hesaplar yaparak ödeyebilirler. Ama bu memleket bedava bir memleket değildir. Eğer kendilerini unutmuşlarsa İstiklâl Marşı'nı okumalarını tavsiye ederim. Ama gönülden okuyacaklar, dudaktan değil. Yine böyle çok örnekler var. İ B B şirketlerinde işe alınan K H K ile işten çıkarılmış kişiler. P K K, K C K. Yani bunlar P K K ve K C K irtibat ve iltisakı sebebiyle işten çıkarılmışlar. Ama yine hülle ve hile yoluyla iki bin yirmi yılı Şubat-Temmuz arasında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde çalıştırılmışlar. Sonra ne oldu arkadaşlar? Ahmet Çıtlık, Boğaziçi Konut Hizmetleri Yönetim İşletme ve Ticaret A Ş'de çalıştırıldı. Veysi Altıntaş yine Bimtaş Boğaziçi'nde peyzajda çalıştırıldı. Yani bunların orada sigortalı olmaları o işleri yaptığı anlamına gelmiyor. Esas problem şu. Bunlara alarak bazılarını devlet memurlarının üstlendiği görevi yapıyorlar. Bir sorumluluk alanı da o. Bir suistimal alanı da o. Yani D H K P C'den var, FETÖ P D Y'den var. Sadece sizi yormak istemiyorum. Burada birçok isim söz konusu ama suçlayınca iftira atabilme kabiliyetine sahip olabiliyorsunuz. Ayıptır, günahtır, yazıktır.